Taliban'ın kız öğrencilerin lisede okumasını yasaklaması yürürlükte kalırsa kadınların üniversite diplomaları fiilen yasaklanmış olacak.
Afganistan'da geçen yıl yönetimi ele geçiren Taliban'dan bir sözcü ve üniversite yetkilileri, ülkedeki kız çocuklarının liseye gitme yasağının yürürlükte kalması durumunda kadınlar için de fiilen bir üniversite yasağı olacağını söyledi. Taliban yönetimindeki Afganistan'da kız çocukları yüksek öğrenime kaydolmak için gerekli belgelere veya okuldan yaklaşık bir yıl sonra üniversite kurslarına başlamak için akademik kapasiteye sahip olmayacak. Taliban'ın Yükseköğrenim Bakanlığı Sözcüsü Mevlavi Ahmet Taki, “Otomatik olarak lise mezunumuz olmazsa artık yeni üniversite kız öğrencimiz olmayacak. Ama umuyorum ki Milli Eğitim Bakanlığı bir politika geliştirecek ve yakında okulları yeniden açacaktır. Çünkü biz bunun önemli olduğunu anladık ve kız çocuklarının eğitim yasağı geçicidir” dedi. Taliban'a yakın yerel bir kaynak önümüzdeki aylarda kadınların yüksek öğrenime girmesinin önündeki pratik engeller kaldırılsa bile yetkililerin onları sağlık ve eğitim alanlarında derecelerle sınırlamayı düşündüklerini söyledi. Afganistan'da kız çocuklarına yönelik lise yasağı kalksa da üniversite eğitiminin sağlık ve eğitim alanlarıyla sınırlı kalması bekleniyor. Taliban, kız çocukları ve kadınları eğitimden mahrum bırakan yasakların kurallara uygun eğitim müfredatı düzenlendiğinde kaldırılacağını savunuyor. Düzen kurulduğunda kız çocukları ve kadınların erkeklerden ayrı binalarda eğitim alması planlanıyor. Kabil Üniversitesi şu anda mevcut üniversite öğrencileri için kadınlar ve erkeklere ayrı günlerde ders sunuyor.